Geniş açılı üçgenin yüksekliğini nasıl bulacağız? Şimdi ona bakalım. A C kenarına ait yüksekliği sorarsa eğer bize A C dışında kalan noktam kim? B noktası. B noktasından A C'ye bir diklik çekebilir miyim? Tabii ki hop çektim. Buna ne diyelim? H bir diyelim. A C kenarımızı da şöyle belirleyelim. Karışıklık olmasın. Geldim. Bana B C kenarına ait yüksekliği sorarsa eğer. B C kenarımı bir bulayım önce. Pıt pıt. Evet. B C'ye ait yüksekliği nereden indirebilirim ben? A noktasından indirebilirim. Şimdi A noktasından böyle indirsen, şöyle hayali bir düşünelim, dik olmaz. Başka alternatif düşünelim. Şöyle gelsem bu da dik olmaz. Ama buradan bu şekilde indirsem bir diklikten bahsedebilir miyim böyle hayali canlandırınca? Bence olabilir. Geldim B C kenarını da birazcık uzatayım. Pıt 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 pıt. Evet, burada bir ne oluştu? Diklik oluştu. O zaman B C kenarına ait yüksekliği A'dan nasıl indirdim? Dışarıdan indirdim. Yani dışarıdan da yükseklik indirebilirim. Buna da H iki diyelim. Bakalım A B kenarının yüksekliğini bulurken neler yapacağız? A B kenarının yüksekliğini bulmak için önce A B'yi güzelce bir çizelim. A B'ye yüksekliği nereden çizerim ben? C noktasından. Şimdi tekrar düşünüyorum. Böyle pıt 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 geçsem burada bir diklik olabilir mi? Hayır, olamaz. O zaman yine hayali bir şeyler bahsedeyim. Şöyle dışarıdan indirsem, bu şekilde gitsem. Baktım bir diklik olabilecek gibi gözüküyor. A B kenarımı da hayali uzatıyorum. Hop, burada bir ne oluştu? Diklik oluştu. O zaman A B kenarıma ait yüksekliği de nereden çizmiş oldum? Dışarıdan çizmiş oldum. Buna da H üç diyelim. Geniş açılı üçgende bilmem gereken olay şu. İki tane yüksekliğimi nereden çiziyorum? Dışarıdan. Bir tane yüksekliğimi nereden çiziyorum? İçeriden. O zaman genel bir tekrar yapalım. Dik açılı üçgende içeriden bir tane yükseklik çiziyordum. Kenarlarım zaten yükseklik oluyordu. Dar açılı üçgende yüksekliklerimin üçü de içeridendi. Geniş açılı üçgende iki tane yüksekliğim dışarıdan, bir tane yüksekliğim de içeriden. Anlaşıldı mı?